Mercimeğimizi güzelce yıkayacağım. Bir tane de büyük bir pat beyaz patates doğradım. Şurada ev yapımı e, et suyu var. Onunla pişireceğim. Dondurucu koyuyorum. Oradan kullanıyorum. Önceden çıkardım. Daha bozunuk olmamış. Şurada taze kişniş var. Bir de taze nane var. Bunları doğrayacağım. Üzerine koyacağım sonra. Şurada bir tatlı kırmızı biber var. Biraz renk versin diye. Yeşil biber var. Çok değil. Yani az. Şimdi keseyim. Çorbamız baya bir yarım saatten fazla kaynadı. Eridi içindekiler. Şimdi blender tutacağım. Biberleri blenderdan geçirmedim. Üzerinde biraz şöyle görüntü olsun hem de taze kokusu olsun diye. Şurada nanem var. Şey var, görünürse. Kişniş. Taze kişniş nane. Şurada yarım çay kaşığı kimyon koydum. Yarım çay kaşığı da karabiber ekledik. Karabiber. Yemeğimiz hazır. Şöyle bir iki dakika daha kaynayacak, bitti.